Aleyhissalatu vesselam Efendimiz Hazretleri buyuruyorlar ki sahih bir hadis-i şerifte yine, nefsim kudret elinde olan Allahu Zülcelal Hazretlerine yemin ederim ki bir İslam hanımefendisi, bir kadın kocasının hukukuna riayet etmeden, kocasının hakkını ödemeden, ona itaat etmeden Rabbinin hakkını ödeyemez buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Yani hanım kardeşlerimize soracağız, soruyoruz. Rabbinin hukukuna riayet etmek istiyor musun? Rabbinin sevdiği bir kul olmak istiyor musun? Rabbimin üzerimde çok hakkı var. Bu hakları ödeyeyim arzu ediyor musun? Önce kocana itaat edeceksin. Önce kocana itaat edeceksin. Resulullah böyle buyuruyorlar. Geçen hafta söylemiştik. Muaz İbni Cebel, tekrar tekrar söylüyorum ki bunları perçinlemiş olayım meseleyi diye. Muaz İbni Cebel radıyallahu anh Efendimiz Hazretleri kuzeyden Şam taraflarından geldiği zaman aleyhissalatu vesselam Efendimiz Hazretleri ile ilk görüşmesinde huzurunda secdeye kapandı ve de aleyhissalatu vesselam'ı öyle selamlamak istedi. Ne yapıyorsun ya Muaz? Ya Resulallah, gittiğim yerlerde gördüm millet büyüklerine, sultanlarına, her neyse padişahlarına böyle secde ediyorlar. Onlar kim ki? Onlar dünyalık sultanlar. Asıl bu konudaki hak sizin, ben de sizin önünüzde secde etmek istedim. Tuttu Resulullah, kaldırdılar ve bizim nizamımızda, bizim dünyamızda, bizim dinimizde, bizim şeriatımızda kulun kulu secdesi diye bir şey yoktur. Ama buyurdu ki aleyhissalatü vesselam, meselenin önemini, ehemmiyetini anlatmak bakımından, eğer bir kulun diğer bir kula secdesini emretseydim, hanımların kocalarına secdelerini emrederdim. Mesela bu kadar ciddi. İş hafife alınacak bir iş değil. Dikkatli olmaları lazım hanım kardeşlerimizin. Tahmin ediyorum sonradan da olsa bizi dinleyenleri var içlerinde. Rabbim bizleri bütün emirlerine riayetle zatına layık kulluk edenlerden eylesin inşallah. Niye? Çünkü kocası onun için, geçen hafta da söyledim, kubbe gibidir, çatı gibidir, koruyucudur, muhafızdır, hatta yerine göre hizmetçidir. Hizmetçidir kocalar hanımlarına göre. O kadar nimeti gördükten sonra onun da ona saygı duyması lazım. Saygı meselesini, sevgi meselesini, muhabbet meselesini, karşılıklı anlayışı, sabırla birbirimize nasıl davranacağımızı 3 hafta anlatmaya çalıştım. İnanın böyle, gönlüm öyle öyle arzu ediyor. Aslında haftalarca bu konuyu devam ettirmek istiyorum. Çünkü Rabbim muhafaza buyursun.
Bütün hainler, bütün eşkıya, bütün yolsuzlar, ağır olacak biraz ama bağışlayın hoca kardeşinizi, bütün namussuzlar aile hayatımıza hücum ediyorlar. Aile hayatımıza hücum ediyorlar, yıkmak istiyorlar. Binler yıldır cephede erkekçe mağlup edemedikleri bu aziz milleti, bu güzel insanları maalesef kalleşçe ve alçakça içeriden yıkarak mağlup etmek istiyorlar. Alemlerin Yüce Rabbi ümmeti Muhammed'e akıllarını başlarına almayı nasip etsin inşallah. Evlatlarımızı ona göre yetiştirelim diye ricada bulundum kardeşlerimden. Evlatlarımızı öyle yetiştirelim ki dedim. Hani ne buyuruyordu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem? Güzel bir evlilik yapan için dininin yarısını tamamladın, geri kalan yarısı için çalış. Yani dininin yarısını tamamlayacak şekilde birbirlerine eşler yetiştirelim inşallah. Oğlumuz gelinimiz için, kızımız kocası için dininin yarısını tamamlayacak şerefte, berekette, izzette ve kullukta olsun inşallah. Rabbim lütfetsin cümlemize. Ama dünya farklı bir hale geldi. Değerli kardeşlerim, aileyi ifsad etmek iki şeye yöneliyorlar zaten. Bütün yapmak isteyenler de aslında bu iki şeye yönelir, yıkmak isteyenler de. İslam'ın bu konudaki mesajlarını, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in söylediklerini görseniz o kadar önem veriyor ki, yapmak istediği için gençliğe yöneliyor aleyhissalatu vesselam. Aman gençler, aman gençler, aman gençler diyor. Babacığım rahmetullahi aleyh de vaazlarını hep gençler diyerek hitap ederdi. Artık biz de söyleyebiliriz, yaş 70 oldu çünkü. Genç kardeşlerimize gençler diye hitap edebiliriz yani. Öyle dediğimiz zaman genç kardeşlerimizin gönlünden tutmak istediğimizi bilsinler ve anlasınlar yani. Biri gençlere yöneliyor, diğeri aileye. Yıkmak isteyenler de öyle. Gençleri ifsad ediyorlar. Şimdi duydurdular, bir şeyler söylüyorlar, zkuşağı, M kuşağı ama haberler, şunlar, bunlar, anketler filan falan hakikaten ağızlardan alev dökülüyor değerli kardeşlerim. Gençliğimiz nereye gidiyor? İşte ben acizane hep öyle söylüyorum. Rabbim bana da cemaatime de benim kardeşlerime de nasip etsin. Biz evlatlarımıza sahip olalım. Biz yavrularımıza sahip olalım. Daha fazlasına çünkü gücümüz yetmez, yetmeyebilir. Evlatlarımıza sahip olalım, oğullarımıza, kızlarımıza sahip olalım. Onların da güzel birer aile reisi olarak yetişmelerini temin edelim. Bakın bakalım toplum ileride ne olacak. Ama hacamcaların, hocamcaların en ciddi şikayeti, oğluma namaz kıldıramıyorum, kızıma başını örttüremiyorum. Kocaman delikanlı kız olmuş. Örttüremiyorum hocam diyor. Söz tutturamıyorum diyor. İyi söyledim olmadı.
Kötü söyledim olmadı. Ne yapacağımı şaşırdım. Dua et hocam. Yani ah benim elimde öyle sihirli bir değnek olsa, Anadolu tabiridir, latife bu yani tabii. İmkanımız olsa dualar da ediyoruz, dualarımız da kabul olunmuyor. Açık, halimiz belli. Rabbim hidayet versin, kendi lütfetsin ama emek çekeceğiz. Vazgeçmeyeceğiz. Vazgeçmeyeceğiz. Emek çekeceğiz. Sonuna kadar, sonuna kadar, sonuna kadar. Hani ne demiş dedem? Ya bu deveyi güdeceksin, ya bu diyardan, babacığım öyle derdi, ya bu diyardan gideceksin, yok. Ya bu deveyi güdeceksin, ya bu deveyi güdeceksin. Çare yok. Onlar bizim ciğerparelerimiz, evlatlarımız. Sonuna kadar mücadele edeceğiz, çalışacağız. Bazen tatlı, bazen sert, bazen güzel, bazen zorlayarak. Namaz konusunda, tesettür konusunda, halal kazanç konusunda, insanlara olan muamelesinde yani. Mecburuz buna. Mecburuz buna. Elimizdeki 5 lirayı sokağa atamayız yahu. Evlatlarımızı nasıl atalım sokağa? 1 lirayı sokağa atabilir misiniz? Keyfi olarak. Boş ver canım bunu işe. Atamazsınız. Bu kadar değeri yok mu Allah aşkına da sokağa iltifat almaya atıyoruz mesela kızlarımızı. Rabbim muhafaza buyursun.
Bu kanalımızda gündemle bağlantılı, İslam'ı ve insani değerleri ön planda tutan paylaşımlar yapıyor, kalplere dokunan içeriklerle sizlere ulaşmaya çalışıyoruz. Bu çalışmaların devamlılığı için üstte bulunan katil veya süper teşekkür butonları aracılığıyla desteklerinizi bekliyoruz. Unutmayın, hayra vesile olan, hayrı yapan gibidir. Sizlerin desteğiyle daha fazla insana ulaşabilir, iyiliği ve güzelliği yaymaya devam edebiliriz.